Anam, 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 anam. Ben hiç böyle bir dünya hayal etmemiştim be anne. Küçükken ne kadar da güzel anlatmıştın halbuki. Masal gibiydi her şey sanki. Bir an önce büyümek, hayatın kollarına atılmak istemiştim. Keşke, keşke hiç büyümeseydim. Hep çocuk kalsaydım be anne. Köşe başında arkadaşlarımla oynarken ne kadar da mutluydum. Bazen diyorum ki, keşke mümkün olsaydı geriye dönebilmek, çocuk kalabilmek, masallardaki gibi bir dünyada yaşayabilmek. Mümkün değil değil mi anne? İmkansız değil mi maziye dönebilmek? Yalanın kötü olduğunu sen, sen anlatmış mıydın bana anne? Peki, peki niye kandırdın beni? Niye yalan söyledin? Aşıklar anlatmıştın bana, sevdalılar anlatmıştın. Onlar da mı yalandı anne? Küçükken söylediğin her şey, her şey bir masaldan mı ibaretti? Oh, nasıl severdin, nasıl kollardın beni kötülüklerden, nasıl merak ederdin eve geç geldiğimde, nasıl da sarılıp boynuma okşardın saçlarımı. Bir gün gelecek, benim yerime sevdiğin yapacak bunları derdin. Hiç, hiç olmadı be anne. Senin gibi karşılıksız, çıkarsız, candan seven hiç olmadı. Kimisi parama geldi, kimisi gönül eğlendirmek istedi. Oysa ki sen, sen insanlar öyle bir sever, bağlanır ki canını alırsın ama sevdiğini elinden alamazsın derdin. Bu da senin söylediğin pembe yalanlardanmış anne. Ya da, ya da o sevmeler eskilerde veya da masallarda kalmış.
Artık kimse sevdiği için gözyaşı dökmüyor. Engeller aşmıyor. Şiir yazmıyor. Kimse sevdiği için canından olmuyor. Annem, annem artık kimse candan, yürekten sevmiyor. Severse de hep tek taraflı sevdalar yaşanıyor. Ben de, ben de öyleyim anne, ben de. Yavrun sevdalı. Ama kimse görmüyor anne. Şiirler yazıyorum ona dair. Sevdama dair sözler yazıyorum. O anlamadıkça ben kahroluyorum. Ben onu severken onun başkasını sevmesi beni mahvediyor anne. Ondan başka bir şey düşünemez oldum. Kalbim onun aşkıyla günden güne daha fazla yanıyor. Baktığım, gördüğüm her şeyde, herkeste o var anne. Çok uzaklarda da olsa o aslında hep benimle. Çıkarmak istesem de onu içimden yapamıyorum. Yapamıyorum, canım yanıyor anne. Ağlama diye saçlarımı okşardın. Gözümden akan yaşları silerdin tek tek. Neredesin be annem? Nerede? O kadar çok ağlıyorum ki bugünlerde. O kadar mutsuzum ki. Sana çok ihtiyacım var anne. Küçük yavrunun sevdası onu öldürmeden gel anne. Ya sen gel bana yine pembe yalanlar söyle, kandır beni. Ya da sevdiğim gelsin anne. Onsuz olmuyor. Dayanamıyorum anne. Onsuz yaşayamıyorum. Yaşayamıyorum.
Aman,
Yaşayamıyorum.
aman, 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 aman. Seyyah oldum şu alemi gezerim. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu. Kendi efkarımla okur yazardım. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu, gün akşam oldu, gün akşam oldu, gün akşam oldu.
Bir dost bulamadım. Gün akşam oldu, gün akşam oldu, gün akşam oldu, gün akşam oldu.